Burası nere? Bizi nereye götürüyor? Ekrem. Aha. Kağıt buldum.
Ne kaldı? Among Us.
Ben buna bastım da
Ne dedi?
Hiçbir şey. Aha.
Ananı Ersun. Arkana baksana enayi.
Şu sessiz sessiz. Bizi duymasınlar.
Aa, burada bir şey var.
Ne?
Aldım. Kitap vardı, yanıyordu. Bakalım söndü. Ananı sikerim ha.
Gelsene bak. İyi bak.
Oy, Among Us. Her yere ben önden gidiyorum abi. Sen git ya.
Buralar. Burada bir şey olacak kesin.
Aa, adama bak lan.
Aa, bu Emre değil mi? Emre ne yapıyor?
Emre'yi şişlemişler. He. Solda kapı var. Açılmıyor.
Sen git önden ya. <laughs> Sen önden git. Bu kitabı aldık mı?
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
Turn on the kamera mı? Evet. Hepinize hoş geldiniz. Niye? Niye? Aa, yukarı çıkmışız amına koyayım.
Aa, evet. Bence burada iyiyiz ya.
Evet.
Biz niye gidiyoruz? Enayi miyiz?
Biz Kameraları açtık hesabımı. Şimdi bu kapı mı? Aa, kamera.
Aha.
Koydum.
Ha, kameraları koyacağız. Aa, bak orada bir tane var.
Ananı aa.
Aa, lan
Ananı sikerim. Orospu evladı seni. Ananı babanı sikerim. Yavşak. Kameraya baktım, bir sürü çıktı.
Şuna bakayım. Şuna bakamıyorum.
Ona ben baktım, önüme bir şey çıktı. Koş, onu peşleyeceğiz.
Sen ne gördün? Ben göremedim senin şey.
Ben kamerayı açtım. Böyle bakın. Aa yaptı.
Aa, lan
Ananı sikerim.
Evet, bu adam ne yapıyor? Ben bunu bıçaklayacağım. Bu adamın gözü yok.
Heh, hello. The power is off. Can you go turn it on? So I can buy a drink, please. Ya amını siktiğim. Adam diyor ki Ersu diyor ki ben sana bu elektriği açın diyor. Elektrik lazım. Buradan ben bir şey alamıyorum. Anahtarı alın verdim size diyor.
Eşek misin? Aa, burası açıldı.
Ananı amını sikerim. Al açtık elektriği. Good. Thanks mate. Here is the key for the main door. Thank you.
Main door nerede?
Ne?
Arkada bekliyor. Aa, çıktık. Get in the truck.
Yes, Ananı Kayıtta mısın?